我们赢了。
Tayvan'da devlet başkanlığı ve parlamento seçimleri yapıldı. Seçimlerden iktidardaki Ma Ying Jeo galip ayrıldı. Halk devlet başkanlığının yanı sıra yüz on üç milletvekilini de belirlemek için oy kullandı.
四年，两岸的关系
Önümüzdeki dört yıllık dönemde Boğaz'ın diğer kıyısıyla ilişkiler daha barışçı ve karşılıklı güvene dayalı olacak. Tayvan'ı uzun yıllar barışın ve istikrarın olduğu bir yer haline getirmeye mecburum. Siz ne düşünüyorsunuz?
和平稳定的环境，好不好？
altmış bir yaşındaki Ma Ying-jeou'nun rakibi Tsai Ing-wen ve partisi D P P de yenilgiyi kabul etti. Tsai Ing-wen parti genel başkanlığından da istifa ettiğini açıkladı. Bir dönem daha görevde kalacak olan Ma Ying-jeou uzun yıllar süren gergin dönemden sonra Çin Halk Cumhuriyeti ile sıcak ilişkiler geliştirmeyi başarmıştı. Muhalefet partisi D P P ise Çin'e karşı mesafeli durmaktan yana. on sekiz milyon seçmeni bulunan yirmi üç milyon nüfuslu Tayvan'da yüz on üç milletvekili de yenilendi. iki yüz bin kadar seçmenin de oy kullanmak için adaya geldiği bildiriliyor.